Tıs, hepimizin tanıdığı o ses. Ama benim tercihim her zaman kahve. Günümüzde bilim dünyası mikroskobik bir DNA sarmalından bir canlının tüm genetik geçmişini çıkarabiliyor. Uzay teleskoplarıyla atmosfer dışındaki gazları analiz edebiliyor. Siber saldırılar, tersine mühendislik yöntemleri ve endüstriyel casusluğun zirve yaptığı bir çağda yaşıyoruz. Pentagon'un en gizli sunucularına sızılabilir, nükleer tesislerin planları çalınabilir ya da bir devlet başkanının mahrem konuşmaları internete düşebilir. Ancak tüm bu teknolojik gelişmelerin ortasında yaklaşık 138 yıldır korunan bir banka kasasında saklanan ve dünyada sadece iki kişinin tam içeriğini bildiği iddia edilen bir karışım var. Coca-Cola'nın formülü. Hatta bu formülü sadece iki kişi biliyormuş. Biri bir yarısını, diğeri öbür yarısını biliyormuş da aman bir gizem bir gizem. Bir içecek şirketinin tarifini saklaması ilk bakışta pazarlama dehası, bir halkla ilişkiler stratejisi gibi görünebilir. 7X olarak adlandırılan o gizli bileşen bugüne kadar markanın gizemli aurasını besleyen bir yakıt gibi kullanıldı. Ama olayın derinine inersek, ki bu kanalda bunu yapmayı seviyoruz, bu gazlı siyah şeyin formülü basit bir ticari sır olarak açıklanamayacak kadar karmaşık bir yapı. Karşımıza çıkan tablo sıradan bir meşrubat üretiminin çok ötesinde. Uluslararası uyuşturucu yasalarını esneten özel devlet izinleri mi dersiniz? Eşi benzeri görülmemiş hukuk zaferleri mi dersiniz? Neler neler. Bu 7X'i oluşturan 7 gizli bileşenin neler olduğunu da birazdan anlatacağım, bir yere ayrılmayın. Hikayenin nasıl başladığını anlamak için 1886 yılına Atlanta'ya gidiyoruz. Ve karşılaştığımız hiç de öyle ticari bir deha falan değil, trajik bir hayatta kalma mücadelesi. Formülün mucidi Dr. John Stith Pemberton, Amerikan İç Savaşı'nda Konfederasyon ordusunda savaşan bir yarbay. Nisan 1865'te Columbus Savaşı sırasında göğsüne aldığı kılıç darbesi ve bir de kurşun yarasıyla ağır yaralanıyor. O dönemde böyle ağır travmaların çok başarılı bir tedavisi yok. Sadece hastanın acısını azaltabiliyorlar. Ve bunu da yüksek dozda morfin kullanarak yapıyorlar. Yarbay Pemberton hayatta kalmayı başarıyor. Ancak savaş bittiğinde artık ağır bir morfin bağımlısı olmuş. Zaten her şeyin temeli de bu bağımlılıktan kurtulma çabasına dayanıyor. Adamın kafasında hiç öyle meşrubat imparatorluğu kurmak gibi bir düşünce falan yok. Tamamen kendi bağımlılığını tedavi edecek, morfinin yerini tutacak ama onun kadar yıkıcı olmayacak bir ilaç geliştirmenin derdinde. İlk denemesi o dönem Avrupa'da popüler olan Vin Mariana adlı koka şarabının bir türevi. Koka yaprağı, kola fındığı ve bu şarabı karıştırarak Pemberton French Wine Coca adında bir içecek üretiyor. Ama 1886 yılında Atlanta eyaletinde içki yasağının öncüsü olan Temperance Movement, yani ölçülülük hareketi güç kazanınca Pemberton bu formüldeki şarabı çıkartmak zorunda kalıyor. Alkolün yarattığı çözücü ve koruyucu etkiyi kaybetmemek için de şarap yerine yoğun şeker şurubu kullanıyor.
Yani günümüzde küresel bir dev olan bu formül aslında yaralı bir askerin kendi acılarını dindirmek ve değişen yerel yasalara uyum sağlamak için geliştirdiği zorunluluktan doğan kimyasal bir karışım. Formül 1891 yılında Asa Candler şirketi satın aldığında ilk defa kağıda dökülüyor. İşte o andan itibaren bir ticari sır olmaktan çıkıp şirketin varoluşsal DNA'sı haline geliyor. Şirket 1919 yılında Ernest Woodruff liderliğindeki bir gruba satıldığında formül ilk kez New York'taki Guaranty Bank'te bir kasaya kilitleniyor. 2011 yılında ise büyük bir törenle Atlanta'daki World of Coca-Cola Müzesi'nde yüksek güvenlikli bir kasaya taşınıyor. Olaylar olaylar. Peki, teknoloji bugün bu derece gelişmişken neden bu formülü hala çözemiyoruz? Bir bardak kolayı alalım ve milyonda bir hassasiyetle çalışan kütle spektrometresinin içine koyalım ve içinde ne varsa çıksın ortaya. Olmuyor mu öyle? Olmuyor. Gelin anlatayım. Günümüzde gaz kromatografisi ve kütle spektrometresi cihazları bir numunenin içindeki bileşenleri milyonda bir hassasiyetle tespit edebiliyor. Bir bardak kolayı alıp analiz ettiğimizde içindeki şeker oranını, fosforik asit miktarını, kafeini, vanilini ve karamelize şekeri net bir şekilde görebiliyoruz. Ancak bileşen listesi başka şey, üretim süreci bambaşka. Bir sıvının tadını ve yapısını sadece içine ne konulduğu belirlemiyor. Bu içeriklerin hangi sırayla, hangi ısıda ve hangi basınç altında işlenerek konulduğu da büyük önem taşıyor. Örneğin karamelizasyon işlemi sırasında şekerin yanma derecesindeki yarım santigratlık bir fark veya işlemin süresindeki saniyelik bir sapma tadı tatlıdan yanığa dönüştürebilir. Daha da önemlisi uçucu yağların karışıma eklenme sırası moleküler bağların yapısını tamamen değiştirebilir. Coca-Cola bu kritik işleme süreci bilgisini asla patent altına almadı. Çünkü patent yasaları buluşun 20 yıl sonra halka açıklanmasını zorunlu kılıyor. Bunun yerine şirket üretim sürecini bir ticari sır olarak saklamayı tercih etti. Yani bilimle içerik listesine ulaşabiliyoruz ama üretim süreci bir sır olduğundan asla orijinal içerikle aynı tada ulaşamıyoruz. Şimdi çıkarın kağıt kalemi, formülün o en merak edilen kısmı olan Merchandise 7X olarak geçen aroma karışımında neler olduğunu söylüyorum. Yalan yok. 1979'da Atlanta Journal Constitution'da yayınlanan ve Pemberton'ın orijinal defterinden alındığı iddia edilen liste. 1. Alkol, aromaları çözmek için. 2. Portakal yağı. 3. Limon yağı. 4. Muskat yağı. 5. Kişniş yağı. 6. Neroli yani portakal çiçeği yağı. 7. Tarçın yağı.
Liste bu. Ama bu malzemeleri gidip aktardan toplasak bile bir sorunumuz var. Standartizasyon. Yani doğanın o kaotik değişkenliği. Bakın, biz burada bir meşrubattan değil, bir mühendislik harikasından bahsediyoruz. Bu listedeki yağların tamamı tarım ürünü. Bir portakalın tadı o yıl ne kadar yağmur yağdığına, toprağın pH değerine, hatta hasat edildiği saate göre bile değişiyor. Florida'daki bir portakalla Brezilya'daki bir portakalın kimyasal profili asla aynı değil. Sıradan bir üretici bu yağları rastgele karıştırırsa her yıl tadı değişen istikrarsız bir içecek elde eder. Ama Coca-Cola ne yapıyor? Dünyanın dört bir yanından gelen bu değişken ham maddeleri devasa tesislerde işliyor, kromatografik analizlerle moleküler profillerini çıkarıyor ve her yıl tadı milimetrik olarak aynı olan o konsantreyi üretmeyi başarıyor. Yani rakipleri nasıl kopyalayamadığı şey portakal yağı falan değil. Bu biyolojik kaosu yöneten o devasa veri tabanı ve işleme kapasitesi. İşin en gri ve belki de en çok şaşıracağınız kısmına gelelim. Orijinal tadın o meşhur burukluğu aslında koka yaprağı özünden geliyor. Koka yaprağı yasak değil mi diyebilirsiniz. Evet, 1961'den beri uluslararası ticareti kesinlikle yasak çünkü kokainin ham maddesi. Ama Coca-Cola burada çok özel bir hukuk kalkanı ve devlet desteğiyle hareket ediyor. Amerika'da bu yaprağı ithal etme yetkisine sahip tek bir yer var. New Jersey'deki Stepan Company. Bu tesis her yıl DEA gözetiminde tonlarca koka yaprağını ülkeye sokuyor. Yaprağın içindeki narkotik maddeyi kimyasal olarak ayırıyorlar ve tıbbi amaçla kullanılması için ilaç şirketlerine satıyorlar. Geriye kalan narkotik maddeden tamamen arındırılmış o posa ve özütse doğrudan Coca-Cola fabrikalarına gidiyor. Yani siz formülü yarın laboratuvarda çözseniz bile elinizde yasal olarak temin edemeyeceğiniz bir madde olduğu için o tadın aynısını yakalamanız asla mümkün değil. Bu aslında bir ticari sır değil, devlet onaylı bir lojistik tekel. Tabii şimdi burada benim kafamda iki soru beliriyor. Bir, bu narkotikten arındırılmış özü Coca-Cola alabiliyorsa neden diğer şirketler de alamasın? Bir adil ticaret politikası falan yok mu ortada? İki, koka yaprağından narkotik üreterek ilaç sektörüne ham madde sağlanması sadece Amerika'da mı yapılabiliyor? Başka bir ülke başka kanunlar demek ve bu üretim işlemi başka bir ülkede yapılamaz mı? Olay şu, uluslararası hukukta koka yaprağı ithalatı sadece tıbbi ve bilimsel ihtiyaç kadar. Dünya Sağlık Örgütü ve Birleşmiş Milletler her yıl dünyanın ne kadar tıbbi kokaine ihtiyacı olduğunu belirliyor ve o kadarlık yaprak ithalatına izin veriyor. Bu maddenin lokal anestezi için kullanıldığını da belirtelim. Stepan Company bu yaprağı işliyor, tıbbi maddeyi üretiyor. Coca-Cola'nın aldığı özütse bu yasal üretimin kaçınılmaz bir yan ürünü.
Eğer Pepsi de bu özütü isterse Stephen Company'nin daha fazla yaprak işlemesi gerekiyor. Ancak daha fazla yaprak işlemek piyasaya daha fazla tıbbi kokain sürmek demek. Eğer tıp dünyasının daha fazla bu maddeye ihtiyacı yoksa DEA sırf meşrubat aroması çıksın diye fazladan ham madde girişine izin vermiyor. Yani aslında diğer firmaların önündeki engel ticari değil, narkotik üretim kotası. E tamam o zaman yarısını Pepsi'ye, yarısını Coca-Cola'ya versinler. Yok, o da olmuyor. Coca-Cola 100 yıl önce bu madde ile ilgili yasalar henüz bu kadar sertleşmemişken yasal boşluktan faydalanmış ve müktesep hak, yani kazanılmış hak sahibi olmuş. Başka ülkelerde bu özütün kullanılması durumuna gelince, örneğin Almanya'da bir tesis kurdun, bu yaprakları ithal ediyorsun. Birleşmiş Milletler denetçileri gelip sana şunu soruyor. Bu yaprakları neden ithal ediyorsun? Eğer cevabın ilaç üretmekse sorun yok ama meşrubat aroması yapacağım dersen Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nde bu yasa dışı ticaret sayılıyor. Yani adamlar ilaç üretiminden artan bu maddeyi kullanma hakkının bir şekilde tek sahibi olmuşlar. Peki bir şirket formülü korumak için neleri göze alabilir? Videonun sonuna gelirken size 1977 yılındaki o meşhur Hindistan krizini anlatmam lazım. O dönem Hindistan'da iktidara gelen yeni hükümetin Sanayi Bakanı George Fernandes tam bir çok uluslu şirket karşıtıydı. İki büyük Amerikan devini hedefine koymuştu: IBM ve Coca-Cola. Fernandes Coca-Cola'ya tarihe geçen o meşhur ultimatomu verdi. Eğer bu ülkede satış yapmak istiyorsanız Hindistan'daki hisselerinizin %60'ını yerel ortaklara devredeceksiniz ve daha da önemlisi o gizli formülü hükümetle paylaşacaksınız. Şimdi bir an durup düşünelim. Hindistan o zaman bile yüz milyonlarca potansiyel müşteri demek, dünyanın en büyük pazarlarından biri. IBM gibi büyük bir teknoloji devi bile bu devasa pazarı kaybetmemek için hükümetle pazarlık masasına oturdu, tavizler verdi. Ama Coca-Cola ne yaptı? Tek bir gün içinde Hindistan'daki tüm fabrikalarını kapattı. Binlerce çalışanını işten çıkarttı. Ve koca ülkeyi terk ettiler. Milyarlarca dolarlık potansiyel geliri tek bir hamlede çöpe attılar. Neden? Çünkü o formülü paylaştıkları an sadece Hindistan'ı değil, dünyadaki tüm dokunulmazlık algılarını kaybedeceklerini biliyorlardı. Hindistan hükümeti Coca-Cola'nın gidişiyle oluşan boşluğu doldurmak için Double Seven adında devlet destekli yerli bir kola markası çıkardı. Fakat o meşhur burukluk ve tat dengesi tutturulamayınca Double Seven tarihin tozlu raflarına gömüldü gitti. Coca-Cola ancak 16 yıl sonra Hindistan ekonomisi dışa açıldığında geri dönebildi. Nasıl ama?
Coca-Cola için o formül sadece bir içecek tarifi değil, hiçbir hükümetin, hiçbir yasanın ve hiçbir paranın satın alamayacağı bir egemenlik ilanı. Videonun başına dönelim. Bugün bilim dünyası mikroskobik bir DNA sarmalından bir canlının tüm genetik geçmişini çıkarabiliyor ama 1886'dan beri üretilen bu siyah sıvıyı tam olarak kopyalayamıyor. Çünkü kopyalanamayan şey sadece bir molekül dizilimi değil, 138 yıldır ilmek ilmek örülen devasa bir sistem. Gördüğünüz gibi Coca-Cola'nın sırrı tek bir kağıda veya tek bir maddeye bağlı değil. O sır, narkotik yasalarını esneten özel devlet izinlerinin, Birleşmiş Milletler Sözleşmelerindeki o küçük istisna maddelerinin ve Hindistan'da olduğu gibi milyarlarca doları elinin tersiyle itebilen o sarsılmaz stratejik inadın birleşimi. Modern kimya kromatografi cihazlarıyla kolanın içindeki her atomu sayabilir. Hukukçular binlerce sayfa dava dosyası hazırlayabilir. Ama hiçbiri bu devasa sistemin yarattığı o dokunulmazlık zırhını delmeye yetmiyor. Coca-Cola'nın asıl formülü Atlanta'daki o soğuk banka kasasında değil. Devletlerle yapılan özel anlaşmalarda, Stephen Company'nin yüksek güvenlikli duvarlarının ardında ve sizin zihninizde kurulan o sarsılmaz duygusal bağda saklı. Sır kasadaki kağıt değil, 138 yıllık bu küresel düzenin ta kendisi. Ben Ozan Cansever. Vakit ayırdığın için teşekkür ederim. Abone olur, beğenir, paylaşırsan çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.